Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet, bu sabahki çektiğim videoda bahsetmiştim. Bu videoyu yarın atacağım. Ekinlerimiz artık oldu. Döver biçer geldi, görmüş olduğunuz gibi biçmeye başladı. Şöyle biraz size göstereyim. Buraya her gece domuz beklemeye geliyordum. Artık domuz bekinden kurtulmuş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi biçer biçiyor. Önceden tabii ki de elle biçiliyordu arkadaşlar. Ama yaklaşık altı yedi senedir makine geliyor. Çok şükür. Yani büyük bir kolaylık teknolojik olarak. Zahmetsiz bir şekilde biçiliyor yani. Orada benim çardak var görmüş olduğunuz gibi. Bu arada biraz rüzgar var, idare edin arkadaşlar. Bu görmüş arazi olduğunuz arazi komple bizim arkadaşlar. Burada az önce demiş olduğum gibi bek bekliyordum. Artık bek bekleme derdi yok. Birkaç güne de şey gelir. Balya gelir. Balya makinesi. Balya da yapmaya başlar arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim dedim. Buğdayı. Bakalım. Buğday var mı arkadaşlar? İşte idare eder. Daha yeni girdi. Birazdan buğdayı boşaltırken de çekerim. Ama şöyle biraz sizlere nasıl biçiyor bir göstereyim arkadaşlar. Tabii ki de birçoğunuz bilirsiniz ama elle biçilseydi daha nostalji olurdu. Şöyle biraz yaklaştırayım.
Yeni makine yeni makine arkadaşlar. Yani eski makineler de geliyordu daha öncesinde buraya. Hep arıza, arıza verip duruyordu. Bir türlü yani yok buğdayı boşaltamaz, yok öyle olur, yok böyle olur ama yeni makineler maşallah adam sayır sayır biçiyor görmüş olduğunuz gibi. Tabi buralarda öyle yani Trakya tarafındaki gibi böyle çok müthiş bir araziler yok arkadaşlar. Öyle görmüş olduğunuz gibi küçük küçük tarlalar. Yani öyle bir düz arazisi çok fazla yok. Ama yine de döver biçerin gelebilmesi bile iyi bir şey. Çünkü birçok köy eliyle biçiyor arkadaşlar. Bu da bu sıcaklarda büyük bir zahmet demek. Her döver biçerci de gelmiyor arkadaşlar. Yani adamın adam diyor az diyor. Bu kadar şey için gelemem diyor. Ama sağ olsun. Bu abi bizi kırmıyor yani. İki senedir bu geliyor. Daha öncesinde de babam buna biçtiriyordu zaten. Tabii bütün köyün ekinini biçecek arkadaşlar. Burası da başkasının. Şimdi birazdan orayı da biçer. Şöyle yakından bir de çekeyim. Kendimizi makineye kaptırmadan gelişini. Tabii arkadaşlar bu makineyi kullanmak bile bir usta işi yani. Sonuçta herkes böyle bu kadar aşağıdan aşağıdan da biçmez yani. Adamın umurunda olmaz. Görmüş olduğunuz gibi toprağa kazımış. Allah razı olsun. Yani adam makinesini düşünür. Daşa maşa gelir diye hani fazla yukarıdan biçer biraz daha. Bir sorun olur, saman olmaz. Görmüş olduğunuz gibi biçiyor arkadaşlar. Birazdan ee, motorumuz orada. Ramorka boşaltırken buğdayı bakalım ne çıkacak. Ee, sizlere gösteririm videonun e, sonuna doğru. Şimdilik bu kadar yeter, işte böyle bir şey arkadaşlar. Çok da bir şey göstermenin bir anlamı yok.
Evet arkadaşlar, buğday dökülecek bakalım. Kendi ayarlar ya. Adam usta usta. Ay maşallah be.
Ay maşallah. Aha, aha, aha. Öyle ya abi, buna da çıkıyorum. Ya. Yeter abi, Allah ver. Kapat, kapat, kapat.
Yarın YouTube'da izlersiniz kendinizi.
Tamam, bu çadır nerede? Çadır, çadır. Tamam sen git tamam. İyi ya, buğday temiz yine ya.
İyi.
Çektiğimiz gibi yani.
Sen.